Kaufland'da 75 sente düşmüş Milkalar. Bütün Milka çikolataları indirimde arkadaşlar, 75 sent. Evet, şöyle göstereyim. Evet, şöyle Kinder çikolata da indirimde, 100 gramı 1.11'miş. Evet, bu da indirimde. Evet arkadaşlar, şöyle bir de Milka Daim çikolata aldık. Başka çeşitleri de aldık. 2 tane. Evet, şöyle 3 adet Milka çikolatası aldık. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle Katjes jelibonlar indirime düşmüş, 69 cent. Vegan. Evet. Vegan jelibonlar indirimde, 69 cent.